Tam göle doğru konumladık var ya, müthiş oldu ya, muazzam oldu. Manzara mükemmel. Ya şu gün batıma baksana gel. Aman aman aman. Gün batımına bir baksana. Şu gün batımına gel bir bak. Çok güzel değil mi ya? Çok yaklaşma, beni balık gözü çekme. Ha, sen manzaraya gittin, beni bıraktın. Ya inanılmaz ya, inanılmaz ya. Hafif gökyüzünü alsana böyle çok hafif. İnanılmaz ya, bulutlar var ya, gün batımı harika. Ya görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Muhteşem. Bugün burada balık tutacağız. Bugün 5 kilo balık tutmayı hedefliyorum. Yeni yemler aldım.
Bu yeni siyasetçi bantlerinden bir tanesi artık.
<laughs> Evet. Ben böyle geçeyim yavaş yavaş. Karavanı sökmeye doğru gidelim. Gel.
Buyurun siz başlayın, biz geliyoruz. Burada fan club'larımız var.
Evet, burada takipçilerimiz mısır yiyorlar. Onlara mısır ısmarladık. <laughs>
Bir tanesi bizi takip etmekten utanıyor.
Evet, şimdi gel gel. Gösterelim. Bu iş nasıl yapılır arkadaşlar? Bütün teknik detaylarıyla veriyoruz. Önce bir çektiğimiz el freni. El frenini çekiyoruz. Bu çok önemli. Çünkü sökerseniz göle doğru gider bu. Tutamazsınız. Stabilizer'ımız var. Stabilizer'ımızı çekiyoruz. Bu otoyolda giderken kapatıyoruz. Normal eğimli arazilere girdiğimizde açıyoruz. Çünkü arabanın dengesini koruyor. Sonra şuradaki ayağımızı yavaş yavaş indiriyoruz. Şimdi arabanın mandalını çekiyoruz. Bu mandalı yukarı kaldıramıyoruz. Biraz da kaldırmamızı istiyor. Kaldırdık. Evet. Gördüğünüz gibi arabadan şu an sıyrıldı. Biraz daha kaldırıyoruz, kaldırıyoruz, kaldırıyoruz. Yeterli.
Arabadan ayrıldı.
Evet, arabadan ayrıldı.
Topuzunu göstereyim.
Şimdi şuradan el frenimizi çekiyoruz. Bu acil frenimiz. Çekebiliyorsun değil mi? Beni de alıyorsun. Sonra şurada ne yazık ki mi?
Ne yazık ki.
Beni çektiğin için mutlu olmasın. Elektrik. Bu elektriğimizi arabadan alıyoruz. Sinyaldir, sağa dön, sola dön, el freni çek vesaire her şeyi oradan alıyor. Şimdi şunu indirelim. Şunu da indirelim. Yağmur nem görmesini istemeyiz. Şimdi yapmamız gereken bir farklı bir şey var. Geliyoruz. Arka ayaklarını sabitleyeceğiz. Bir tane ayağımız var. Ayaklarımızdan bir tanesi bu. Bakın. Şuradan açıyoruz.
Yok.
Diğer taraftaysa oranın.
Diğer tarafa bakalım.
Talha Bey'in smoking. Formuna smoking.
Evet. Arkadaşlar maalesef geri geri giderken talihsizlik, menteşeyi falan yamultmuşum. Neyse tamam. Evet şimdi Allah. Şimdi bunu da yaptıktan sonra şunu biraz kaldırıyoruz ki binerken inerken hareket etmesin.
Arkamızda orman gördüğünüz gibi.
Orman güzel mi? Nasıl görüntü? Güzel değil mi?
Gerçekten daha yeşil görünüyor.
Bence güzel. Güzel yere durum. Burayı açtıktan sonra istersen içeri gel. Hatice.
İçerisi her zamanki gibi çok dağınık.
Şu tavanı da açayım. Tabii yeni kuruluyoruz daha, yani dağınık olmasın.
Talha Bey göbeğiniz açılıyor.
Pardon.
Olmasaydı açılmazdı tabii.
Şu fermuarları çekelim çünkü bu fermuarları dedik hava alsın diye açık bıraktık. Şimdi ön çadır kaldı. Ona da birazdan devam edeceğiz.
Tanto, tanto llevo, pero no encuentro un rastro que me diga si es que estoy cerca.
Tut. Şunu.
Aha, çok rahat.
Şunu kaldırmamız lazım. Şuraya koyuyoruz.
Evet.
Hı.
Buraya yerleştirdim.
Tamam mı?
Evet.
Bence şemsiyemizi açalım.
Açalım.
Buna bakma. Ağaç.
Masa çadır alabilir miyim?
Önce bunlar, sonra bunlar. O zaman önce bunlar kapanacak. Bak. Önce şunlar, tamam mı?
Tamam.
Bir bu taraf. Bak buranın da önce bu.
O bizim hatalı kaplamamızdan dolayı.
Bak önce bunlar, tamam mı? Önce arkalar, sonra önler.
Abla. Buradan çıkamazsın.
Niye?
Bana ver.
Değil mi? Şemsiyeyi takalım önce.
Aynen.
Diğer tarafı sonra hallederiz. Önce şu şeyi yapayım. Sen içeri gel istersen bana demirleri.
Evet.
Çubuğu gördün mü? Çıkarayım mı, takabiliyor musun?
Dur. Takacağım. İttir. Tamam.
Tamam mı?
Ha. Bakayım çıkardım. Tamam oldu.
Oldu mu?
Hı.
Tamam bırak.
Buralarını oturtturuyorum dış köşelerini ama kapatmıyorum.
Aynen. Sıktırma yani.
Tamam. Sıktırayım. Buralarını böyle kilitliyoruz. Sonra sıkıştırıyoruz. Şu şekilde. Çek böyle. Tam demirler oturduktan sonra sıkıştıracağız. Yine burası da aynı şekilde.
Hatice.
Evet.
Ne yapıyorsun?
En son bu gerdirme işlemlerini yapıyoruz.
Arabanın altına yatmış gibiyim yemin ediyorum. Güzel.
Sen de çok net görünüyorsun.
Evet. Ne?
Çok net görünüyorsun.
Gerçekten mi?
Aynen.
Poz vereyim mi?
Ver.
Yes. Burası yatak alanı arkadaşlar. 3 oda bir salonun salon kısmı. Resmen evimin salonunu ben inşa ediyorum ya. Yatak odası ya burası. Ne salonu?
Taktın mı demirlerini?
Dur. Tepeleri takmadım. Şunları takayım. İşte o zaman arşa erecek.
Şu an gerdirme işlemi yapıyoruz.
Ah. Evet. Sen gerdirmeye başla.
Tamam.
Ama bu taraftan başla.
Tamam.
Yataklarımızı üstüne koyuyoruz. Birazdan içeriği de çekiyoruz. Güzel oldu ya. Evet evet.
Yayacağım.
Güzel oldu. Bir 2-3 yıl burada yaşayabiliriz Hatice. 2-3 yıl gider yani burası. Çünkü çok yoruldum. Mutfağı da çıkartalım. O sırada çayımız kaynasın. Şurada elektrik değil de gazımız var. Şu gazı bağlayalım. Evet. Evet, şu gazı bağlayacağız. Alttan almak güzel oluyor.
Evet, tek çekişte geldi. Süper. Şuradan takayım gazı. Açıyorum. Gazımızı, evet geliyor. Taktım. Buradan da gazımızı açtım. Süper. Şunu da şöyle koyayım. Arka manzaramız da dehşet ya. Musluğumuzu açalım. Bir çay koyalım mı? Ne diyorsun?
Çay koyalım, simitle çay yiyelim. Evet Talha Bey, çok sorulan sorulardan bir tanesi de nasıl duş aldığımızdı.
Evet, nasıl duş aldığımız?
Duşumuzu bir açar mısınız?
Duşumuzu açıyorum. Evet. Sabah var ya, buz gibi duş alacağım ya. İnanılmaz. Öncelikle şunu göstereyim. Duşumuzun fıskiyesi burada. Tamam mı? Bunu böyle takıyoruz. Bunu böyle takıyorsun. Ayağını, kolunu, bacağını yıkıyorsun. Çok karlı bir şey ya. Sonra burayı açıyorum. Şöyle. Burayı açıyorum. Böyle. Burayı açtıktan sonra bunu takıyorum.
Ama senin en sevdiğin şey burada İsmail.
Evet. Böylelikle duşumuz ve tuvaletimiz yapılmış oldu. Şimdi
Fermuarını da tam kapat ya da aç.
işte fermuarını açınca böyle bir kabin oluyor. Hatice çok güzel değil mi manzara ya?
Evet arkadaşlar, Sakarya Poyrazlar Gölü'ndeyiz. Bu gece burada kalacağız.
Evet.
Çadırımızı kurduk. Biraz zahmetli oldu bu sefer ama kurduk çadırımızı. Şimdi akşama yemek için bir şeyler hazırlayacağız. İsterseniz size güzel manzaramızla baş başa bırakalım.
Baş başa bırakalım. Değil mi?
Biz de işlerimizi yapalım.
Ah. Hava mükemmel ya.
Merhabalar, bugün Sakarya Poyrazlar Gölü'ndeyiz. Buraya dün akşam saatlerinde geldik. Gün batımına yakın kurduk çadırımızı, tentelerimizi açtık.
Çadırımızı mı kurduk?
Benim için artık bu bir <laughs>
<laughs> Çadırımızı kurduğumuzu düşünüyor hala. Çadırdan çıkamadık. Karavana geçtik ama
Ama gerçekten şöyle bir şey var, çadır kurmak kadar zahmetli.
çadır kurmak artık zahmetli değil ki ama. Atıyorum havada 2 saniye açılıyor.
Ya bu daha zahmetli.
Evet. 45 dakikamızı alıyor.
O yüzden hep bende böyle bir çadır algısı var. Onun haricinde buradan biraz bahsedeyim. Bu tarafta gölümüz var. Diğer tarafta orman var. Güzel, havası temiz bir yer. Onun haricinde buraya karavanla girdiğin zaman 70 TL gecelik ücret alıyorlar. İkinci gece için 50 TL alıyorlar. Tesiste elektrikler var. Yani aynen şarj edebileceğiniz noktalar var.
Direklerin hepsinde priz var.
Sular var. Kullanabileceğiniz kaynaklar var. Bir de tuvalet var. Tuvalet ayrıca ücretli yapılmış.
Ve kötü.
Evet.
Kötü. Temiz değil.
Hijyenik olmayan şartlarda.
Duş yok. Tabii çünkü insanlar hani girmediği için, deniz gibi olmadığı için göller.
Evet, duş yok.
Duş da yok. Karavan bölgesi ama tuvalet kötü, duş yok. Dün gece burada ne oldu? Aksiyon oldu.
Evet, dün gece bir saatlerine böyle aşırı yüksek sesle müzik dinleyen bir grup geldi.
O müziğin neydi?
Kerem Alışık'ın Melahat diye bir şiiri var.
Evet, Melahat.
Uzun bir şiir.
Yani upuzun böyle
Ben dedim ki Talya biter birazdan dedim. Biraz bekleyin, kapatırlar dedim. Hani <laughs> aynen şarkıyı kesmek istedim.
yarım saat sürdü. <laughs> Melahat'a yarım saat şarkı yazmışlar.
Ondan sonra baktık geçmedi 5-10 dakika. Ses gittikçe artıyor. En son aklımıza geldi. Çok sinirlendik çünkü gecenin o saatinde araçla
Gece 2'ydi ya. Gece 2 yani. Araba bizim karavanımızın arasından böyle geçti yavaşça. Zaten uyandırdı bizi o sırada. Değil mi? Çok saçma yani.
evet, araçla karavan arasından geçtiler böyle.
O kadar yol var.
Gittiler orada yüksek sesle dinlemeye başladılar. Bir 10-15 dakika devam etti. Baktık Melahat şiiri bitmiyor. Daha sonra buranın <laughs> güvenliğini aradık. Güvenlik sağ olsun anında müdahale etti. Ama sert bir müdahale etti.
Güvenlik değil, direkt şeyin, işletmenin sahibiymiş.
İşletmenin sahibi. Yani biz sabah öğrendik onu.
Onu da sabah öğrendik. Adam bir giriş girdi böyle, masalarını falan devirdi, şişelerini fırlattı. Siz nasıl böyle içersiniz, nasıl yaparsınız? Ne küfürler, inanılmaz. Bunları böyle gidene kadar bilmem ne yapın gidin, bilmem ne yapın gidin, gidin, gidin diye, değil mi?
Evet.
Arabaya bindirtti bunları, masalarını bile toplayamadılar, şişelerini bile toplayamadılar.
Evet.
Böyle bildiğin kaçtı gittiler yani. Sonra sabah ne oldu?
Sabah her şey yolunda mı diye devriye gezerken işletme sahibiymiş o da. Dün akşam hani ki rahatsızlıktan bahsetti. Biz de anında müdahale ettiği için teşekkür ettik. Hatta burada bir grup alkışlarla karşıladı ama abi ne kadar güzel bu arada, ne kadar güzel <laughs> gönderdin onları diye.
Ne kadar güzel küfür ettiğini <laughs> falan diye.
Ne kadar güzel.
Sonra geçti. Ama buranın güzelliklerinden bahset. Minikler, ufaklıklar,
Aynen burada ördekler var, kazlar var,
kazlar var. Yavruları var böyle minnak minnak, şu kadar şu kadar geçiyorlar.
turnalar var. Hepsinin görüntülerini çektik, paylaşacağız gün içerisinde.
Biraz gösterelim, sonra devam edelim.
Çok güzeller.
Bak şu yavru. Kız kavga etmeyin. Bolca yapacağım.
Buraya at, yakın at.
Tatlım yakındakiler almadı mı?
Onun dışında Nat Geo Wild gibiyiz değil mi?
Kim?
Nat Geo Wild. Şey gibi böyle yılan böyle balık yiyor falan filan. Öyle sahneler gördük ya.
Evet, burada belgesel gibi bir yaşantı var.
O yılanlar çok şirin ama görmeniz lazım. Şu kalınlıkları bu kadar falan. Şimdi göstereceğim diyeceksiniz ki o pitonla karşılaşmış falan diyeceksiniz ama öyle değil. Yılanı gösteriyorum şimdi de. Bak bak burada ne var? Bak bak bak. Balık yiyor bak, gördün mü? Gördün mü? Bu kadardı işte benim az önce çektiğimde.
Ama çok büyük. Balığı
Bak, inanılmaz bir hayvan değil mi? Muhteşem. Bak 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 bak. Gel bakayım.
hayvanın iyi niyetini suistimal et. Bir şey yapmıyor. Tamam gel.
Yüzünü çekeyim, geliyorum. Gel bakalım. Çok güzel ya.
Yolunuz düşerse buraya gelin. Güzel bir yer. Biz 2 gün kalmayı planlıyoruz. Bu gece de burada kalacağız.
Tanto, tanto, tanto llevo, pero no encuentro un rastro que me diga si es que estoy cerca. Cuando quiero de una vez decirte adiós, pero no.
Hatice suya girmiş. Ne yapıyorsun Hatice?
Uçuyorum.
Aman suya çakılma lütfen. Seni kurutmaya uğraşamam şu an.
Galiba bunun dibinde su çekimi yapmalısın.
Evet değil mi?
O kadar güzel ki bir de balıklar var.
Çok güzel bir yermiş değil mi?
Aynen.
Beğendin mi?
Güzel.
Gizli bahçe.
Sabah seni işte buraya getirmeye çalıştım ama mümkün değil, kaldıramadım.
Acayip uykum vardı ya, inanmazsın. Müthiş uykum vardı, muazzam.
İnanmıyorum. Sana evlenelim diye o kadar ısrar etmedim.
<laughs>
<laughs> Sabah kalk dediğim kadar.
Sabah Hatice kafamda bir saat konuştu ya. Şuraya gelelim, buraya gelelim, buraya gelelim, oraya gelelim. Meğer ki burasıymış. Çekeyim.
Sabah çok güzel.
Ama gerçekten güzel yani. Yani şurada oturduğunu farz et.
Bari şunları almasaydım.
Değil mi? Şöyle etrafa baktığını farz et.
Aynen.
Şu an buradasın ve bu manzarayı izliyorsun. Arkadaşlar, çok şirin bir yılan var burada. Ve pıtır pıtır balık avlıyor. Video çekmek için içeriye gireceğim. Hatice ne oldu?
Bir 5 dakika bir yere gitmiştik, geldiğimizde tentelerimiz havaya kıvrılmış, metalleri kırılmış şekilde gördük. Öyle aşırı bir rüzgar yok.
Rüzgar.
Etrafta çadırlar kurulu ama tentemiz bu şekilde kırılmış ve kıvrılmış.
Yani anlamadım ya, var ya o kadar canım sıkkın ki şu an şu tenteyi nasıl, zaten normalde de sokamıyordum. Yani 3 saat uğraşıyordum. Şu an nasıl sokacağım bilmiyorum. Bu tente şu an bak. Şurası normal. Yine hani bir nebze kabul edilebilir bir yamukluk ama hani sökülmüş. Tamam, hani bunu ite ite sokayım. Şurayı ne yapacağım onu düşünüyorum bak. Şurayı ne yapacağım ben kara kara onu düşünüyorum. Buradaki bacaklar, bak buradaki bacaklar bildiğin yırtılmış.
Bildiğin metal yamulmuş ya. Sakız eğilir gibi.
Sakız gibi yamulmuş, kopmuş. Yani ben bunu nasıl sokacağım, ben kafayı yiyorum şu an yani. Yani
Şurası da kandırılmak üzere.
zaten ben bunu zar zor zar zor sokuyordum böyle ite kaka ite kaka. Şu an bilmiyorum ne yapacağım. Yani şu an zaten endişelerek girmiyor yani. Of. Nasıl yapacağız?
Toparlayabiliriz.
O toparlayabildiğimizi toparlayacağım.
Tatlım en olmadı paket lastiği var ya, içeri koyarım.
Tatlım yolda giderken olmaz. Yolda giderken bu mahveder bizi. Bunu iyice bir ya bunu tentenin içine koyup kapatmamız lazım. Yani bunun başka çaresi yok. Şunun arka iki demiri, sağ tarafın arka iki demiri kopmuş. Yani sol tarafında bir tarafı kopmuş. Yavuz Beylere yazdım. Umarım bana bir çözüm yolu bulabilirler ya. Neyse biz bir çözüm yolu bulacağız. Çabalıyoruz bakalım. Crawler'a güveniyorum.
Acayip yoruldum. Bunlar keyifli. Gerçekten keyifli. Ama şöyle bir durum var ya. Tentenin kalkması tamamen bir nazar olduğunu düşünüyoruz. Yavuz Bey'le de konuştuk. O da nazar dedi. <laughs> Yavuz Bey yardımcı olacağını söyledi. Çok teşekkür ediyorum Crawler'dan. Şimdi dönüş rotamız tekrar Sakarya. Yani tente olayı biraz canımızı sıktı. Biraz başım ağrıyor ama çözeceğiz, yapacağız. Yaptığımız zaman da o videoyu da eklerim sonuna. Şu çekmeye devam ediyoruz. El frenimizi indirdik mi? Olay tamamdır. Şu stabilizatörü biraz açık tutuyorum çünkü o çıkacağım yer çok yüksek, eğimli.